Evet arkadaşlar, hobi olarak başladım arıcılığa. iki yıldır yapıyorum. Bugün on dört Mart iki bin yirmi üç. Arımıza ilkbahar bakımını yaptık. Biraz önce de varroa mücadelesini yaptım duman olarak. üç gün arayla yapılıyor. Şu an arılarım gayet mutlular. Evet, diğer koloniye geldim. Bir on dakika önce varroa duman olarak verdim. üç gün sonra tekrar bir daha vereceğim. Ben de hobi olarak başladığımda çeşitli videolar çok takip ettim. Arıcı arkadaşları videolarını takip ettim. Dolayısıyla her evin bahçesinde, evinin yakınında bulunulması gereken bir mübarek sinekler bunlar. Peygamber böceği diye de adlandırılır. Arıya merak sardığımdan beri ilk başlarda arı sokmasından filan korkuyordum. Şimdi alıştım. Ee, alerjim de yok. Onu da görmüş olduk. Kendi ihtiyacımı karşılıyorum. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten ee, müthiş bir dinlenme hissi veriyor. Dinlendiriyor. Onları takip etmek. Çok zor değil arkadaşlar. Çok da kolay. Yalnız sevmeniz gerekiyor. Ee, arıcı, yakındaki arıcı arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Herkesin çok değişik fikirleri var. Ama bildiğim, öğrendiğim tek bir şey var. Hilleyi herkes anlamayabilir ama anlayabilen tek kişi, tek varlık, tek yaratık bence arılar. Şu an hava biraz güneşli, daha yeni yeni güneş görüyorlar. Ee, müthiş bir şekilde polen getiriyorlar şu an. Kontrollerini yaptık. Ee, bir hafta önce de ilkbahar Şurubu verdim kendilerine. Pet kolonilerini temizledim. Gayet de temizler. Şu an itibariyle geçen sene iki idi. Bu sene üç oldu. İki kap arıdan ee, iki ailenin yıllık tüketeceği balı aldım. Kaliteli bal yapmaya çalışıyorum. Amacım kaliteli bal yapmak. Hiçbir hırsım yok. Kendi adıma kendim tüketeceğim için başkalarına da versem yine aynı şeyi yapmam. Çok şeyler duyuyorum. Bu işin içerisine girdikten sonra kesinlikle bilmediğiniz, görmediğiniz yerlerden bal almayın. Balın çok çeşitleri var, çok oyun var. Arıyla arıya hile yaptıran, bala hile katanlara yazıklar olsun diyorum. Çünkü millete şifa olsun diye dağıttığınız, sattığınız, parasını aldığınız zehir vermeyin. Ne olur iki kap arı koyun evinizin bahçesine. Kendi ihtiyacınızı kendiniz karşılayın. En güzel bal, bildiğiniz bal. Diyorum, ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde video çekmeye de devam edeceğim. Bugün böyle ilk olarak e, deneme amaçlı çektim. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok kolay değil. Bakın evimin e, önüne koydum. Üç tane. Bu iki senedir buradalar. E, köpeğim bile alıştı bunlara. Onun kenarından böyle geçerken vız vız diyorum. Anlıyor o kendini zarar vereceğini. Onların yanından uzaklaşıyor. Onların yanına farklı şeyler yanaştırmıyor. Kendisi de arada sırada onları kollamaya çalışıyor ama arı kimseyi tanımaz arkadaşlar. Tanımıyor da. Hatta sahiplerini çok da sevmezler. Çünkü devamlı onların kolonilerine çomak sokan kişi olarak görürler ve kokusundan da anlarlar. Koyu renkli kıyafetlerle çok arılığa gelmeyin. Açık renkli olsun. Ben de öğreniyorum. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Hiç zayiat vermedim. İki kap arı almıştım bir arkadaştan. Onlarla birlikte iki senedir uğraşıyorum. Kendim aynı zamanda memurum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.